Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı. Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı.